Zarfı açmasanız olur mu Binoy amca?
Sodamini ve Anirudh'un nikahı. On gün sonrası. Bu nasıl bir saçmalık? Kim ayarladı bunu?
Anirudh'la evliliğim çoktan planlanmıştı değil mi? Ben sadece günü belirledim. Sizin de aynı şeyi istediğinizi sanıyordum ben. Yani bunu istiyorsunuzdur umarım.
Evet Sodamini, ben halen senin evimizin gelini olman gerektiğini düşünüyorum. Ama bu nasıl olabilir ki? Bilmiyor musun sanki? Anirudh artık Bondita ile evli.
Ben bu davetiyeyi her şeyi planlayarak hazırlattım Binoy amca. Anlaşılan biraz kafanız karıştı. Bana güveniyorsunuz değil mi? O zaman her istediğimi kesinlikle söyleyebilirim.
Niye endişelendiğim malum. Artık elimizden bir şey gelmez ki. Ve sen de onların artık evli olduklarını biliyorsun. Her konuda oldukça dikkatli olman gerekmez mi?
<laughs> Ne kadar akıllı olduğunuzu biliyorum Binoy amca. Her adımınızı çok iyi düşünerek atıyorsunuz. Böylece kimsenin ruhu duymuyor. Ama bilmediğiniz şey şu ki, dişi aslan yaralanınca avına iki kat daha güçlü bir şekilde saldırırmış.
Peki bu bizim bir işimize yarayacak mı? Bir planın var mı? Anirudh ve Bondita'yı ayırabilecek misin?
Binoy amcacığım, iki büyük hata yaptık. Anirudh'un güzellikten etkileneceğini düşündük. Ama Anirudh'un ne kadar duygusal birisi olduğunu unuttuk. Bağlar onun önceliğidir. Her zaman aklındansa kalbiyle karar verir. Ve Anirudh bana aşık. Güzelliğime değil. Yani evli olsa bile yine de eskisi gibi <laughs> benim için gerçekten endişelenebilir ve biz de bundan faydalanacağız. İkinci önemli şey ise Bondita'yı hep çaresizmiş gibi kabul etmemiz. Anirudh ona çok acıyor amca. Bondita'nın yatağını ıslattığını herkes duyduğu zamanlarda Bondita çok zayıftı. Anirudh da onu tedavi etti. Bondita'nın cahil olduğu ortaya çıkınca Anirudh onu eğitmeye başladı. Ve biz de Bondita'nın her bir kusurunu bulduğumuzda ve bunun üzerine gittiğimizde Bondita ile ikisini daha da yakınlaştırmış oluyoruz. Halbuki Anirudh'un çaresiz insanların dertlerine deva olmayı ne kadar çok sevdiğini biliyorduk. Anirudh'un Bondita'ya takıntısından biz sorumluyuz. Ama artık Anirudh'a çaresiz Bondita'yı göstermeyeceğiz.
Peki neyi gösterebiliriz ki? Bir kraliçeyi mi? Yahut neyi?
Evet. Bunun nesi tuhaf? Anirudh Bondita'nın yaramaz, başıboş ve tembel bir kız olduğunu, sadece yemek yiyip yaramazlık yaptığını görmeli. Yani Bondita'yı çaresiz bir kız olarak değil de yaramaz ve tembel biri olarak göstereceğiz. Anirudh'a ihtiyacı olmayan biri gibi görünmeli. Anirudh'un hoşlanmayacağı türden biri. Onları ancak böyle ayırabiliriz.
Sodamini, stratejin epey iyiymiş. Ama bunu nasıl yapacaksın? Bir planın var mı acaba?
Yakında size anlatırım. O zamana dek bu nikah için hazırlanmalıyız. Ailedeki herkese kıyafet diktirin. Malikaneyi çiçeklerle süsleyeceğiz. Kalküta'dan tatlıcıya haber verin de tatlıları hazırlasın. Bugünden itibaren tam on gün sonra Anirudh ve Sodamini evlenecek. Sakın tarihi unutmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.